T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Mahmut Akpınar'ın Cumhuriyet'in değiştirilemez nitelikleri duruyor mu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez maddelerinin ilki, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir cümlesidir. Ancak bugünün dünyasında demokratik olmayan bir cumhuriyetin değeri yok. Mesela dünyanın en totaliter baskıcı rejimlerinden birisi olan Çin'de cumhuriyet. Mesela Kaddafi'nin Libya'sı da bir cumhuriyetti. Mesela Esed'li Suriye bir Arap cumhuriyeti, tıpkı bizim Türk Cumhuriyeti olmamız gibi. Diktatörlerce yönetilen otoriter rejimlerin çoğu kendisini cumhuriyet olarak tanımlıyor. Güya halka dayalı, cumhurdan güç alan rejim olarak takdim ediyorlar kendilerini. Ama bu rejimlerin çoğu gerçekte halk düşmanı. Kendi halklarını süründüren, işkenceden geçiren, hatta öldüren rejimler. Demokrasinin gelişim serüveninde cumhuriyet geride kalmış bir durak. Kralların, sultanların mutlak güce sahip olduğu monarşilerden sonra insanlık monarkların mutlak yetkilerini sınırlandıracak meşruti yönetimler icat etti. İngiltere'de bin iki yüz on beşte yapılan kralın mutlak yetkisini yasalarla, parlamentoyla sınırlama işi bizde bin sekiz yüz yetmiş altı yılında denendi, başarılamadı. bin dokuz yüz sekizde tekrar denendi. Cumhuriyet yaklaşımı ise Fransız İhtilalinden sonra egemenliğin halkta olduğu anlayışına dayanan, monarşileri reddeden, güç ve iradeyi güya halka veren bir yaklaşım olarak doğdu. Cumhuriyet, demokratik yönetim anlayışının dönüşümünde önemli bir istasyondu. Ama pek çok ülke bu istasyonda takılıp kaldı. Adında halk, cumhur filan geçtiği için bu form otoriter lidere çok kullanışlı geliyor. Halkın adını öne çıkarıyor ama kendi gücünüzü, liderliğinizi veya keyfi rejiminizi kullanıyorsunuz. Maalesef tek parti dönemi boyunca Türkiye Cumhuriyeti tam da böyle yönetildi. Artık dünyada cumhuriyetiz demek bir şey ifade etmiyor. Hatta Türkiye Cumhuriyeti dahil adında cumhuriyet olan pek çok ülkenin insanları akın akın İngiltere, Hollanda, Belçika gibi monarşilere sığınıyor. Çünkü bu ülkelerde sembolik monarklar yanında kağıt üzerinde değil gerçek anlamda demokrasi var. Hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygı, sosyal devlet, refah devleti, adalet, fırsat eşitliği var, emeğin değeri var, insan onuru var.
O nedenle anayasamızın değiştirilemez ilkeleri arasında sayılan Cumhuriyet, demokrasiyle taçlandırılmadıktan sonra tek başına bir anlam ifade etmiyor. Anayasamızda Cumhuriyetin nitelikleri bölümünde Türkiye Cumhuriyeti, toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olarak tanımlanmaktadır. Biraz hukuk, yasa, adalet bilenlerin yirmi bir yıldır ülkeyi yöneten A K P'ye, Erdoğan rejimine hep söylediği bir şey var. Kimse sizden merhamet dilenmiyor, af istemiyor, lütuf beklemiyor. Eksik gedik de olsa anayasa ve yasalarda olan kurallara uyun, onları uygulayın yeter. Gelin hep beraber inceleyelim, irdeleyelim. Anayasanın değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez esasları arasında yer alan ikinci maddesi ne halde? Toplumun huzuru kalmadı. Aksine iktidar toplumu huzursuz ederek ve güvensiz hissettirerek kendisini güvenceye aldı. Milli dayanışma yok edildi. Milleti oluşturan toplumsal unsurlar lime lime ayrıştırıldı ve birbirine hiç olmadığı kadar düşman edildi. Ülkenin toplumsal birliğini ve bütünlüğünü sağlaması gereken Cumhurbaşkanı bizzat kendisi toplumu bölüyor, etiketliyor, milletin bir kesimini meydanlarda yuhalatıyor. Adaletin ne durumda olduğunu konuşmaya bile gerek yok. Yargı, siyasetin köpeği haline getirildi. Savcılar, mahkemeler iktidar için muhalifleri cezalandırmaya, korkutmaya, biat etmeye yarayan sopaya dönüştürüldü. İhtişamlı adalet saraylarımız, yığınla yargıcımız var. Mahkemelerin hepsinde adalet mülkün temelidir yazıyor ama artık mevcut adalet işleyişi mülkün, yani devletin ve toplumsal barışın temellerini dinamitleyen siyasi araç. İnsan haklarına saygı konusunda sınıfta kaldık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre insan hakkı ihlallerinde Türkiye ilk sıraya yerleşti. Kendi anayasa ve yasalarına uymaksızın yaşlılardan bebeklere kadar eziyet eden bir yönetim var. Atatürk milliyetçiliği anayasamızdaki en absürt maddelerden birisi. Kemalist Mümtaz Soysal bile yüz Soruda Anayasa isimli kitabında bir kişi adına nasıl bir milliyetçilik olabilir diye bu durumu sorgulamıştı. Gelelim sürekli tekrar edilen ama içi boşaltılmış, topluma değeri ve önemi anlatılmamış eğitim sisteminde Mustafa Kemal'in şahsına verilen önemin onda biri bile yer bulamayan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olma meselesine.
Türkiye'nin demokratik bir devlet olmadığı, demokrasinin kırıntısının artık mikroskopla görülebildiği herkese ayan. Sandık var diye demokrasinin olduğuna inanmamızı bekliyorlar. Her türlü dümen dubaranın çevrildiği sandığın ve Y S K sonuçlarının doğruluğuna ikna olmamızı istiyorlar. Demokrasi sandık koymak olsaydı bütün diktatörler demokrasi olurdu. Türkmenistan'dan İran'a, Kuzey Kore'ye kadar her yerde sandık var. Anayasanın değiştirilemez esaslarından bir diğeri de laiklik. Bence de gerçek anlamda laiklik önemli ama dün Kemalist rejime payanda olan, bugün Erdoğan'ın tepe tepe kullandığı Diyanet'in laiklikle nasıl bağdaştığını kimse sorgulamıyor. Türkiye'de laiklik, devletin din ve inançlara müdahale etmemesi, nötr olması, eşit mesafede durması olarak anlaşılmıyor. Aksine devleti yönetenler Diyaneti, camileri ve devletten maaş alan imamları dilediği şekilde kullanabiliyor. Camilerde siyasi propaganda yapan A K P ile dini bir figürmüş gibi dualarda Mustafa Kemal'in anılması için zorlayan laiklik anlayışı farklı değildir. Diyanet tek parti döneminde kuruldu ve Kemalistlerin asr-ı saadeti sayılan o dönemde de benzer misyonu eda ediyordu. Keza sosyal devleti de A K P bütünüyle bitirdi. Gelir dağılımında dünyanın en dengesiz ülkelerinden birisi Türkiye. Sosyal adalet diye bir şey kalmadı. Alt gelir grubu açlık, sefalet içindeyken üst gelir grubu servetine servet katıyor. İşsizlik zirvede, asgari ücretse açlık sınırının bile altında kalıyor. A K P rejimi kendi siyasi görüşünden olmayan emeklilerin maaşını bile kesti. Anayasal bir hak olan çalışma hakkını idari karar olan K H K'larla yok edip milyonları yokluğa, yoksulluğa mahkum etti, aç bıraktı. Hukuk devleti de değiştirilemez esaslardan birisi. Halbuki Türkiye'nin hukuk devleti olduğunu kim söyleyebilir? Şu anda Türkiye kanun devleti bile değil. Ne kadar demokratik ve hukuka uygun olduğu tartışılabilecek yasaları bile dikkate almayan keyfi bir yönetim var ülkede. Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum, saygı da duymuyorum diyen bir siyasetçinin yönettiği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayan rejime hukuk devleti denebilir mi? Gördüğümüz üzere anayasada değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez denilen esasların hepsi değişmiş, hepsinin içi boşaltılmış. Şimdilik değişmeyen veya değişmediği sanılan ülkenin dili, bayrağı ve başkenti var. Bir de ne tanımı belirsiz Atatürk milliyetçiliği ve demokrasiden nasipsiz Cumhuriyet kaldı elimizde, diyor Mahmut Akpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.